İki arkadaşımı istiyorum. Alperen ve Fırat nerede olsunlar efendim? Buyurun.
Beach Club'da.
Beach Club'da.
Evet.
Peki nasıl tipler olsunlar?
Birisi çok zengin, full estetik yapma bir kadın. Diğeri de onu etkilemeye çalışan çakma zengin erkek.
Hangisi kadın olsun peki?
Fırat.
Fırat! Fırat kadın olsun. Bu fikri alkışlayabilir miyiz? Evet, başka buyurun efendim. Uzaklardan. Biri ne olsun?
Ben kadın olmak istiyorum.
Oğlum sen...
Abi yapalım.
Beach Club'da takılı
Abi çok özür diliyorum.
Ama estetikli kadın böyle olur.
Evet, sen kadınsın Beach Club'da. Çok ısrar ettin. Yapabileceğim bir şey yok.
Ya yine sen kadın ol dışarıda ya.
Peki Alperen ne demiştik?
Onu etkilemeye çalışan çakma zengin erkek. Zengin gibi ama değil.
Kek olsun.
Yani bir nevi zenginimsi bir şeysin.
Zenginimsi bir şey.
Evet.
Züppeyim ya.
Yok, zengin değilsin ama.
Ha, değilsin.
Değilim. O oyunda bile değilim. <laughs> Tamam.
Evet. Buyurun hazırlanmanız için. Buyurun efendim. İlayda ve Yusuf nerede olsunlar? Yani buyurun efendim.
Yusuf Kadıköy Boğası olsun. Yanındaki de nişanlısı Rabia olsun.
Ya ben gay olmak istiyorum ama ben gay olmak istiyorum.
Ne lan bu istekler, arzular bu?
Ve 2030 yılında gerçekleşsin lütfen.
2030 yılında Yusuf Kadıköy Boğası oluyor.
Evet. Evet.
Hanımefendi nişanlısı Rabia.
Nişanlısı Rabia. Evet.
Biliyor musun?
Kadıköy Boğası'na hakimim de onun bir nişanlısı mı var?
Evet, ben de.
Bilmiyordum.
Var.
Kadıköy Boğası'nın bile nişanlısı var, görüyor musun?
Testo Tayland'da olabilirsin.
Testo Taylan.
İkisinden biri.
En yakın arkadaşım.
Kadıköy Boğası ve nişanlısı diyen alkışlayabilir miyiz efendim? Hazır mıyız?
Ben hazırım. Biz neredeyiz ben? Mekan, güzellik salonu falan mı? He, beach'teyiz biz.
Beach'tesiniz.
Oho.
O kadar fakir, beach'i biliyor. Evet, hazırsanız başlatacağım efendim.
Başlat.
Hep birlikte 3'ten geriye sayıyoruz. 3, 2, 1, reaksiyon show başlıyor efendim.
Ne haber? Ne haber? Ne haber?
Ne oluyor ayol?
Devam edelim. Ne haber?
İyidir canım, senden ne haber?
İyi olsun.
Ay zengin erkek. <laughs> İlk başta görememiştim.
Ne sandın?
Nasılsın?
Allah belanı vermesin. İyiyim ya, bizim bu şeyi Mercedes G63 kapının önüne park ettim.
Ay.
<laughs>
Mercedes mi dedin? <laughs> En sevdiğim şey. Yani böyle insanları seviyorum, ne güzel.
Oradan <laughs> Deniz şortumu unutmuşum. Beraber arabaya gidelim mi?
Neden olmasın ama biraz eğlenmeyelim mi şurada ya?
Eğlenelim o zaman, eve geçelim.
Çok hızlısın ya.
Daha değil.
Peki bir şey diyeceğim. Bizim şöyle bir geleneğimiz vardır. Bizim görünmeyen bir kahramanımız var, Türker. Türker, şimdi perdeyi sallayacağım ve sesi birazcık yükselteceğiz. Sizden böyle bir beach dansı istiyorum ben.
Allah aşkına.
Evet. <laughs> Evet Türker'cim, hazır mıyız? Teşekkür ediyorum. <laughs> Buyurun efendim.
Saçın düzgün mü?
Sesi yükseltelim. Şimdi müziği bir anda keseceğiz ve bir anda cümleye gireceksin Alperen, tamam mı? Tekrar müziği verelim. Kes! Evet.
Ulan sen de gidene.
Aynen. Hem zengin hem yakışıklı.
Ne diyorum?
O zaman gidelim size ya. Club.
Dur. O zaman gidelim size. Nasıl yapıyorum diye bir de bana gösteriyor. Evet.
Sen bayağı ünlü oldun.
Rabia? Ben doğru. Rabia. De, söyle ben senin nişanlın Rabia.
Ama sen şimdi şöyle bir şey. Taksim delisisin ya, bağırman lazım senin.
Ben Kadıköy Boğazı'yım.
Ha, Kadıköy, pardon. Kadıköy boğazsın ya. Bağırman lazım senin. Yani sesini duyur orada.
Tamam.
Yüksek.
Rabia. Rabia.
Daha yüksek.
Rabia. Gelecek mi sen?
Ne bağırıyorsun?
Gelecek mi? Gelecek mi? Tut elimi, tut elimi. Tut elimi.
Ya bir bana baksan.
Tut.
Ben istemiyorum seni ya.
Ya abi nasıl bakacağım ben? Daha yaptırmadım gözlerimi ya. Göz yok ya.
Dur. Daha yaptırmadım gözlerimi.
Böyle mi durayım?
<laughs> Gel. Evet Türker'cim. Neymiş onun? Daha yaptırmadım gözlerimi. Evet, daha yaptırmadım gözlerimi. Daha.
Ya daha yaptırmadım gözlerimi şimdi. Benim param da bitti.
Olsun, karanlıkta da olur.
Eğer bir şeyin garantisini verirsen bana, bir şeylerin garantisini verirsen diyorum, neden olmasın ya?
Ha. Ne yapayım lan, üstüne arsa mı yapayım?
<laughs> Neden olmasın?
Ha?
Durumu fark et.
Yaparız, yaparız.
Durumu fark et, biraz yürü.
Yaparız, yaparız, arsayı da yaparız.
Aa.
Ha?
Yani sana güvenebilir miyim bilmiyorum yani.
Evet.
Benim isteklerim çoktur.
Ne lan senin istediğin?
Benim kuaför masrafımı karşılayamazsın, bir araba eder.
Daha da
Ne diyorsun lan?
Her ayda.
çirkinleşsene.
Ya bak benim botokslarımı karşılayabilir misin ona göre yani.
Karşılarım da sen benim isteklerimi karşılayabilir misin?
Yani kalça yaptırırsan... Ya danışma. Yani diyorum ki ben masraflı kadınım.
He.
Dur! Ben masraflı kadın.
Ya sen gözlerimi yaptıramadın diyorsun. Ben masraflı kadınım ya.
Ne? Bir daha söyle.
Tamam diyorum, biraz ünlü oldun da. Ama sendeki ego da fazla nanay hani yani. Hala mı beni istiyorsun?
Ama nişanlım Rabia, ben seninle nişanlanacaktım. Bana öyle söylediler. Rabia, Rabia, Rabia söyle.
Ya ne nişanlısı ya?
Söyle.
Rabia Rabia dedin ya, bir şiire girebilirsin mesela.
Ben.
Evet. Ama yani tipten çıkmıyoruz.
Fenerbahçe marşı gelmedi aklıma. Seni görmemiştim. Ama aşık oldum gözlerine.
Ay çok şaşırdım görmediğine.
Ver ver sesi ver. 2030 yılını hep bekledim.
2030'da bunlar mı çalıyor ya? Üf.
Rabia bir sus hele. Bu da şiirin içinde var.
Bak. Hop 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 hop, buradayım buradayım. Buradayım.
Rabia, şiir okuyacağım Rabia.
Ben buradayım.
Herkes göremez sevdiğini de.
Duygusallığı bozma. Duygusallığı bozma. Ben seni akrabalarımın yanında gördüm. Gözüm yok diye bana kandırdılar. Yeah! Yeah diye ağladım.